Milletvekili Sirri Süreyya Önder, Diyarbakır D tipi cezaevinde tutuklu bulunan milletvekilleri Kemal Aktaş ve Hatip Dicle ile görüştü. Cezaevi çıkışında açıklama yapan Önder, bir vekil eksik olsa dahi meclise gitmeyeceğiz açıklamasını yaptı.
Görüştük. Moralleri çok iyi. Moralleri çok iyi. Ee, Hatip Hatip Dicle meseleyi şeye benzetti. Ee, bu, bu tespiti çok önemli buluyorum. Ee, bir ailede bile dedi, güven ortamı zedelendiğinde e, o ailede ilişkilerin yürümesi, en dar anlamda bir ailede bile ilişkilerin yürümesi imkansızlaşır. Bizim e, aynı gün kararın çıkması, aynı gün bana yıldırım hızıyla tebliğ edilmesi Türkiye'deki hukuk tarihinde pek görülmüş işlerden değil. Hal böyle olunca siyasi bir operasyon e, olduğu su götürmez bir gerçekliktir dedi. Gerçekten biz de öyle düşünüyoruz. Yani bu kadar seri bir şekilde ve son gün telaşıyla bunu yapmak. Eğer e, siyasi iktidar e, meselede e, sürekli belli e, irade beyanlarına takılıp duruyor. Gün bu bunların en önemli e, parametrelerinden birisi bu konuda alınacak tavırdır. Fakat şu da içimi yakıyor, bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Önce bir hukuksuzluk yapıyorlar. Sonra kendi yaptıkları hukuksuzluğu geri aldıkları zaman sanki barış ve demokrasi adına bir şey, çok büyük bir şey yapmışlar gibi oluyorlar. Bu da artık bıktırıcı olmaya başlandı. Cari oyun yüzde yirmisinden fazlasını almış iki milletvekili arkadaşımızdan bahsediyoruz biz. Yani geçerli oyun yüzde yirmisinden fazlasını almış. Neredeyse yüzde otuzuna yakınını almış. Ee, blok olarak tavrımız, bir arkadaşımızı bile eksik alarak gitmeyeceğiz. Bunları alacağız, hep birlikte o meclise gideceğiz. Halk bize, Türkiye halkları hep birlikte bu ruhsatı verdi.
Değerli izleyenler, on iki Haziran'da seçilen milletvekilleri de il seçim kurullarından mazbatalarını almaya başladı. Batman Bağımsız Milletvekili adayları Ayla Akat Ata ve Bengi Yıldız bugün mazbatalarını aldı ama gündemlerinde mazbata yoktu. Gündemlerinde Batman'da polisin yaptığı operasyonla gözaltına aldığı yirmi üç kişiyle ilgili açıklama vardı. Ayla Akat Ata bu konuda oldukça sert konuştu.
Genel seçimlerin ardından tüm gözler on beş Haziran tarihine çevrilirken bölgede askeri ve siyasi operasyonlara hız verildi.
Batman'da sabah saatlerinde özel harekat ve sivil polislerden oluşan yüzü maskeli yüzlerce polis birçok mahallede eş zamanlı ev baskınları düzenledi. Bu arada Barış ve Demokrasi Partisi'nin desteklediği Batman milletvekilleri Ayla Akat Ata ve Bengi Yıldız Yüksek Seçim Kurulu'na giderek mazbatalarını aldı. İki vekil Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nün sabah saat sıfır beşte yirmi üç kişinin gözaltına alındığı operasyonu değerlendirdi. Batman Adliyesi önünde basın açıklaması yapan milletvekilleri yapılan bu operasyonun hukuk dışı olduğu ve gözaltına alınan arkadaşlarının bir an önce serbest bırakılmalarını istediler.
Yapılan operasyonu ciddi şekilde kınıyoruz. Demokratik siyaset kanallarını bir an önce açın diyoruz. Bugün gözaltına alınan kadın meclis üyelerimiz, parti meclis üyelerimiz, il yöneticilerimiz, demokratik kitle örgütü temsilcileri bir an önce serbest bırakılmalıdır. Bugün on beş Haziran. Batman'da bu operasyonu örgütleyenler, Batman'da bu operasyonla halka mesaj vermeye çalışanlar yaptıkları yanlıştan bir an önce geri dönsünler. Kaygılıyız çünkü biz bugün güne yine bir şafak operasyonuyla başladık. Yine demokratik siyasetin önüne baraj çekilmek istendi. Tıpkı iki bin dokuz seçimlerinde, yerel seçimlerinde olduğu gibi. Bugün on beş Haziran, K C K'nin ilan etmiş olduğu eylemsizlik kararının yeniden gözden geçirileceği, tartışmaya açılacağı ya da açılmayacağı bir günden bahsediyoruz. Bugün Batman ilinde yeni bir adına K C K denen demokratik siyaset operasyonuna eğer karar verildiyse sürece dair ciddi kaygılar taşıdığımızı belirtmek isteriz.
Öte yandan Erzurum ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen Ağrı K C K davasının karar duruşmasında rekor hapis cezası çıktı. dört kişinin tutuklu yargılandığı davada on bir kişiye toplam doksan yıl yedi ay hapis cezası verildi.
Rize İl Seçim Kurulu'ndan mazbata